Kemal Usta ne yapıyorsun?
Gel Caner'im gel. Gel. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk usta.
Arkadaşlar ee, aracımız çekiciyle geldi. Göster Caner. Arabamız yağ boşaltmış. Yağ boşaltmasının sebebi de ilginçtir. Yaklaştır Caner, iyice zoomla şuraya. Titretme Caner, çok şikayet var senden ya. Telefonu titretiyor diyorlar, iyi çekemiyor diyorlar, kameranı değiş diyorlar. Caner'im muhabbetinden vazgeçemiyorum ya. Kötü de çeksen benim adamımsın çünkü. Seni seviyorum Caner.
Eyvallah Kemal ustam. Ben de seni seviyorum.
Evet. Kötü de çeksen, iyi de çeksen fark etmiyor. Caner'im bir numara. Gel Caner'im. Göster abi şuraya. Zoomlama yapamıyoruz biz. Şurayı göster. Patlatmış arkadaşlar. Bildiğiniz filtreyi patlatıyor. Araba yağsız kalıyor. Şimdi filtremizi değiştireceğiz. İnşallah motorumuza zarar vermedi. İlginç. Ama bu patlama ya arabanın altı bir yere vuruldu. Şuradan vurdu, burayı patlattı. Büyük ihtimal araba kaldırıma çıktı arkadaşlar. Ya da bu araba çekiciyle çekilmiş. Çekerken büyük ihtimal patlatıldı arkadaşlar. Bak göster Caner'im.
Evet usta.
Ama bu şey ya, bu araba yağsız kaldığı için çekiciyle gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan patlatmış, patlatmış ve yağ boşaltmış arkadaşlar. Filtre gördüğünüz gibi içinde yağ yok. Hiç yağ damlamıyor arkadaşlar. Normalde yağ damlaması lazım.
Evet.
Yani e, motorda gram yağ kalmamış. Arkadaşlar arabaları altlarını çikolata düşerken yavaş düşelim. Gördüğünüz gibi filtreyi patlatmış. İnşallah motora zarar vermiştir. Tamam ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel arkadaşlar. Şey, Caner. Arabamızın yağ filtresini değiştik.
Ya
Arabamıza az bir yağ koyduk. Çalıştıracağız. Yağını tekrardan değiştireceğiz arkadaşlar. Ama oğlum ne oldu?
usta ben yeni telefon aldım, ben seni ne zaman çekeceğim ya?
Oğlum Caner çekiyor ya.
Evet, ben
Onun reklamını yap usta.
Tamam Caner sıkıntı yok. Caner çok sallıyor mallıyor ama çok da şikayet var ama Caner'i değiştiremem ya. Çünkü herkes Caner'i merak ediyor. Caner kim, Caner kim? Caner de yakıştırmıyor arkadaşlar, sevimli. İleriki zamanda görüşürüz. Tamam Caner.